Bu içeride tutulan bu kadar insan öldürmeye, öldürmemişse, yaralamamışsa, mala, cana zarar verilmemişse hemen hepsinin serbest bırakılması lazım. Ve bu dosyada gerçekten bu iki yüz elli dört tane şehidimiz kim öldürdü bunları? Hakikaten bunları kim öldürdü? Bunların gerçek failleri kimdir? Bunun araştırılması lazım. Katil Sisi dediğinle barıştı. Tamam mı? Katil Esad dediğinle herhangi daha sonra devrilmeden önce neredeyse görüşelim diyorduk. Görüşelim dedin artık. Ya sen bu kadar insanla barıştın. Sen kendi halkınla niye barışmıyorsun? Darbeyi Erdoğan ve arkadaşları mı yaptı? Darbeyi FETÖ'cüler mi yaptı gerçekten? Ve darbeyi bu ikisi ortaklaşa mı, üçü, ikisi ortaklaşa mı yaptı? Üç soru vardı. Böylece Türkiye'nin rejimi değişti. İnsanlar suçlandı, insanlar içeri atıldı, aileler perişan oldu, Türkiye allak bullak oldu. Bu darbeyi kim yaptı? on beş Temmuz'la ilgili şunları söyleyeceğim. Türkiye'de rejimin değiştiği bir şeydir. Sistemin adıdır on beş Temmuz. Erdoğan biliyorsunuz on beş Temmuz bahanesiyle Türkiye'nin rejimini değiştirdi. Şimdi on beş Temmuz'u esas alarak, rejim değişikliğinin olduğu on beş Temmuz'u esas alarak bir değerlendirme yapmak istiyorum. on beş Temmuz'un bir numaralı sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan'dır. Niye? İdarenin başında o vardı. Hesap verdi mi? Hesap vermedi. Ne oldu? Mesela bu, eğer bunu gerçekten sadece cemaat tertiplediyse, sadece altını çiziyorum, o zaman Erdoğan'ın sorumluluğu neydi? Bu okullara niye izin verdi? Bu üniversiteler niçin kuruldu? Devlet bürokrasisine bu kadar FETÖ'cü niye alındı madem öyle? Madem öyle sen Cumhurbaşkanısın, orada oturuyorsun, etrafındaki korumaların FETÖ'cü, bunları gönderen güvenlik soruşturmalarını yapan MİT müsteşarı, MİT müsteşarını alıyorsun, ödüllendiriyorsun, Dışişleri Bakanı yapıyorsun. Tuhaflık değil mi? Burada bir tuhaflık yok mu? Ya orduya bu kadar adamı atıyorsun, subayı FETÖ'cü diye. E o bütün o subayları orada tayin terfi yaptıran Genelkurmay Başkanı'nı alıyorsun, terfi ettiriyorsun, Savunma Bakanı yapıyorsun. Bunda bir tuhaflık yok mu? Bu darbeyi kim yaptı? Gerçekten bu darbeyi kim yaptı? Kimin işiydi bu? Kimler tetiklendi ve bu kime yaradı? Postmodern anlayışla bir şeyi değerlendirmek istiyorsanız sonuçlarına bakacaksınız. O sonuç kime yarıyor? Bu sonuç Erdoğan'a yaradı. Recep Tayyip Erdoğan bundan yararlandı. Türkiye'nin rejimini değiştirdi, partileri tamamen işlevsiz kıldı, seçim sisteminin üzerinden bodoslama gitti, anlamsız kıldı, özgür ve demokratik bir seçim yapılma ihtimalini ortadan kaldırdı, meclisi imkansızlaştırdı, yargıyı kontrol etti, tamamen troll mantığıyla Türk basınını kontrol ve işgal altına aldı.
Bu darbe girişiminden bir defa olsun herhangi bir muhalefet yararlanmadı. Bakın, yararlanmadığı kelimesini kullanıyorum. O zaman neden bu muhalefet baskı altına alındı? Niçin suç muhalefete atıldı? Neden bütün muhalefet baskı altında alındı da Erdoğan bütün bu darbe girişiminin bütün nemalarını o topladı? Normalde meclisten çıkması gereken yasalar olağanüstü hal ortamında kararnameyle çıkartıldı. Ve bu kararnamelerin yüzde doksanı anayasaya, Türk milletinin kuruluş felsefesine, devletin kuruluş felsefesine aykırı olmasına rağmen orada kararnamelerle çıkartıldı. Ordu tarumar edildi, yargı bitirildi. Talimatla çalışan bir yargı haline dönüştürüldü. Basın tamamen sansür edildi ve kontrol altına alındı. Türk toplumunda atama yetkisi tamamen bir kişiye geçti. Bugün bir kavas bile atayacağınız anda dosyası Erdoğan'a kadar geliyor. Kurumların bir işlevi kalmadı. Devlet yönetiminde tek kişileşti her şey. Ve onun yanındaki etrafı oldu. Bugün bakanlıkların hiçbir anlamı kalmadı. Saraydaki danışmanların yetkisi bakanların yetkisinden daha fazla oldu. Ve sorumluluk diye bir şey kalmadı. Rejimi kökten, Erdoğan rejimi kökten dinamitledi ve bitirdi FETÖ darbesiyle. Peki kim yaptı bu darbeyi? Bu darbenin gerçekten faili kimdir? Ben miydim o, o anda Cumhurbaşkanı olan? Hesap vermesi gereken Recep Tayyip Erdoğan olmasına rağmen Recep Tayyip Erdoğan hesap vermekten kaçtı. Millete, milleti FETÖ'cülükle, milleti bilmem şeylikle, teröristlikle suçladı ve insanları bundan dolayı içeri attı ve yüz binlerce insan işinden gücünden oldu. İçeride süründü, eşleri dul kaldı, çocukları babasız kaldı, anasız kaldı ve toplum tam bir travma yaşadı. Niçin oldu bunlar? Erdoğan bunu niçin yaptı? Rejimi değiştirmek için yaptı. Ve değiştirdi rejimi. Ya madem darbe girişimi oluyor, bunun demokrasiye geçmesi gerekmez miydi? Yani darbeyi önleyip halk sokağa iniyor, halk sokağa iniyor, darbe önleniyor. E o zaman demokrasiye geçirmesi gerekmez miydi? Bilakis bundan yararlandı, bundan yararlandı. Demokrasiyi ortadan kaldırdı. Demokrasi diye bir şey kalmadı. Bugün mecliste gen soru yok. Bugün bakanları hiç kimseyi suçlayamıyorsunuz. Kendi gelip mecliste sorulara cevap vermiyor. Hiçbir şekilde istifa mekanizması bitti. Artık kendini görevden az şey bitiyor. Yani müsaade isteyip, izin isteyip ayrılıyorlar. Bu darbe girişimi tamamen yüzde yüz Recep Tayyip Erdoğan'ın ekmeğine yağ sürdü, ona yaradı. Peki bunu kim planladı? Bu darbeyi kim planladı? Değerli kardeşlerim bakınız. Darbe komisyonu diye bir komisyon kuruldu mecliste. Başına da FETÖ'cü olduğu iddia edilen getirildi, Recep Petek diye birisi getirildi. Petek diye hatırlayın. Ve rapor hazırlandı. Böyle gereksiz bir sürü adam çağrıldı meclisteki komisyona. Ama asıl sorumlu olanlar Recep Tayyip Erdoğan çağrılmasına rağmen gelmedi.
Ne enteresan değil mi? Hem diyor ben idarenin başıyım, ben mağdur oldum diyor. Gelip orada nasıl mağdur oldun, senin sorumluluğun neydi? Bu kadar devlete adam alınırken sen armut mu topluyordun diye sorulacak sorulara muhatap olmamak için kaçtı, gelmedi. Kaçtı, gelmedi. Bak meclis orada. Gelip böyle kabadayı kabadayı gelip hesap versene. Versene bakalım hesabını. Gelmedi. MİT müsteşarı o kadar insanın güya kamuya alınırken önce güvenlik soruşturması yapılıyor. E sen orada ne yapıyordun? Uyuyor muydun? Erdoğan kendisi itiraf ediyor. Diyor ki eniştemden öğrendim diyor darbe girişimi. Ya sen eniştenden öğrendiysen böyle bir adamı, gereksiz bir adamı niye orada tutuyorsun? Burada ne kurgu var? Değerli kardeşim, bu darbeyi kim yaptı? Bu darbeyi kim yaptı? Bir bakıyorsunuz Genelkurmay Başkanı. O kadar subayı atılıyor, astsubayı atılıyor. O kadar olaylar oluyor, şey oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Bakıyorsunuz Savunma Bakanı terfi ediyor, komisyona çağrılıyor, o da gelmiyor. Üç kişi komisyona gitmiyor. Üç kritik isim. Yani bu işi aydınlatmamızı sağlayacak bunları sorup, sorup köşeye sıkıştırıp gerçekten darbeyi kim yaptı? Bunlar mı yaptı? Yoksa gerçekten FETÖ'cüler mi yaptı? Yoksa birlikte mi yaptılar? Bunu aydınlatacağımız ortam yaratılmadı özellikle. Darbeyi Erdoğan ve arkadaşları mı yaptı? Darbeyi FETÖ'cüler mi yaptı gerçekten? Ve darbeyi bu ikisi ortaklaşa mı, üçü, ikisi ortaklaşa mı yaptı? Üç soru vardı. O görüşmelerden çıkacak, kamuoyunu aydınlatacak üç tane cevap vardı. Kaçtılar. Size soruyorum. Birisi ben mağdur oldum diyorsa gelip anlatması gerekmez mi mağduriyeti? Niye anlatmıyor o zaman? Niye kaçıyor? Ve ne oldu biliyor musunuz? Darbe komisyonunun hazırlamış olduğu Erdoğan, Hulusi Akar ve MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın gitmediği, ifade vermediği ama diğerlerinin ifade verdiği rapor buharlaştı, kayboldu. Mecliste kayboldu. Olacak iş mi? Mecliste gündemden düşürüldü. Ya bu kadar kritik. Türkiye'de rejim değişiyor. Rejim değişikliğinin sebebi millet onu arıyor. Bu rapor en azından Erdoğan'ın ifadeleri yok. Asıl olması gereken Hakan Fidan'ın ifadeleri yok ve Hulusi Akar'ın ifadeleri yok. Alt kesimin ifadeleri var. Buna bile dayanamadılar ve darbe raporunu bir anda gündemden kaldırdılar ve buharlaştırıp kaybettiler. Sizce darbeyi kim yaptı? Kim yaptı kardeşim? Türkiye'nin rejimini değiştirmek için bunu kim kullandı ve bu darbeyi kim yaptı? Böylece Türkiye'nin rejimi değişti. İnsanlar suçlandı, insanlar içeri atıldı, aileler perişan oldu, Türkiye allak bullak oldu. Bugün peki Erdoğan rejimi değiştirdi de bir cemaati yok etti de diğer cemaatler ne yaptı? Diğer cemaatlere gidip depremde oran, oralara ihaleler veriyorlar. Konut ihaleleri onları güçlendirecek. Onları bir cemaat çıkıyor diyor ki benim diyor on yedi milyar dolar param var. Bu adam fabrikatör mü?
Bu cemaatler nereden? Bu tarikatlar nereden? Örneğin bana göre Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan da bir tarikatçı. Çünkü o da Erdoğan'a seçmen topluyor. Yurtlar açıyor. Devletin parasıyla yurt açıyor. A K P'ye seçmen yapıyor. Bunlar niye kapatılmadı? Bilakis FETÖ'nün tam yöntemi taktik edilerek onu o kullanılarak daha fazla Erdoğan aynısını devam ettirdi. Aynısı devam edildi. Bu darbeyi kim yaptı? Değerli kardeşlerim. Şimdi ben size soruyorum. Ben şöyle bir mantıkla çalışıyorum. Ya ben benim ülkemdeki meclisin yetkileri alınmış. Bugün mecliste hiçbir yetki yok. Sadece maaş alan kaldır indir. Bitti. Bunu dağıtmışlar. Yargı tamamen kontrole geçmiş. Anayasa Mahkemesi'nin on beş üyesinden on üçünü bu adam atıyor. Diğer taraftan bütün kurumları atıyor. Rektörleri atıyor. Bilmem her yeri bu atıyor. Atama yetkisi eline geçmiş. Yahu yasama, yargı, bilmem yürütme diye bir şey kalmamış. Hepsi yürütme olmuş. Bir kişinin eline geçmiş. Devlete karşı bir operasyon, rejime karşı kökten bir değişim yapılmış. Bana göre tırnak içerisinde rejime karşı Atatürk'ün kurmuş olduğu halk egemenliğine dayalı rejime karşı bir darbe yapılmış. Bu on beş Temmuz'u kim yaptı? Kim planladı? Bu on beş Temmuz'u kim planladı? Bu on beş Temmuz'u sözleşmeli erler mi planladı? Hiçbir yetkisi olmayan, hiçbir söz hakkı olmayan, gel dedikleri zaman silahını alıp giden, git dedikleri zaman silahını alıp geri giden sözleşmeli erler mi? Yoksa subaylar mı? Peki bunlar kimdi? Bunlara bu talimatı kim verdi? Niçin çıktılar? Bunlar çıkarken idarenin sorumluluğu neydi? Değerli kardeşlerim, bu darbeyi kim planladı? Gerçekten bu darbeyi kim planladı? Bilen var mı? O seksen darbesini Evren planladı. Herkes biliyor. Kenan Evren ve arkadaşlar arkasında da bir dışarının bir etkisi vardı. Herkes biliyor. Peki on beş Temmuz'u kim planladı? Hiç gördünüz mü böyle bir şey? Yani darbe girişimi olacak, MİT müsteşarı bilgiyi veremeyecek, eniştesinden alacak. Orada Genelkurmay Başkanı bütün karargah dolmuş, taşmış, FETÖ'cü dolmuş ama kendisi geliyor, terfi ediyor ve hiç boğazına bilmem şey bağlanıyor. İki gün sonra bilmem Adil Öksüz kaçıp firar ediyor. Adil Öksüz kimdi? Bunların devletle bağlantıları neydi? Kim bunları kullandı?
Bu darbeyi kim yaptı? Bu darbeyi kim yaptı? Şimdi ben, değerli kardeşlerim, on beş Temmuz'la ilgili şunları söyleyeceğim. Türkiye'de rejimin değiştiği bir şeydir. Sistemin adıdır on beş Temmuz. Türkiye'de halk egemenliğine dayalı cumhuriyet rejiminin yıkıldığının, yıkılmasının işaretidir. Ta kendisidir on beş Temmuz. Erdoğan, sen meclise gelip hesap vermedin. Sen ne olduğunu açıklamıyorsun. Ben niye senin on beş Temmuz şeyini alayım, mitini alayım da Türkiye'de her tarafa yayayım? Bir kere Boğaziçi Köprüsü'nün adı on beş Temmuz değil, Boğaziçi Köprüsü olmalı. Meclisin içerisindeki girerken on beş Temmuz destanı yapıyor. Onun kaldırılması lazım. Ne destanı? Sen ne olduğunu anlattın mı bana? Anlatabiliyor musun? Sen anlatsana bakalım ne destanmış? Bu Ergenekon destanı mı? Yok bilmem şey destanı mı? Nedir? Dede Korkut hikayesi midir? Nedir bu? Bunların on beş Temmuz'la ilgili bütün tabelaların kaldırılması lazım bana göre. İki, gerçekten tam bir bağımsız yargılama için bu düğmeye basılması lazım. Ve bu içeride tutulan bu kadar insan öldürmeye, öl-, öldürmemişse, yaralamamışsa, mala, cana zarar verilmemişse hemen hepsinin serbest bırakılması lazım. Ve bu dosyada gerçekten bu iki yüz elli dört tane şehidimiz kim öldürdü bunları? Hakikaten bunları kim öldürdü? Bunların gerçek failleri kimdir? Bunun araştırılması lazım. Bunu, bunun araştırılması lazım ve kimler öldürdüyse bunların cezalandırılması lazım. Onun dışındaki bütün herkesin serbest bırakılması lazım. Hapishanelerin boşaltılması lazım. Böyle bir rezillik olabilir mi? Sen gelip on beş Temmuz'la ilgili hesap vermiyorsun. on beş Temmuz'la ilgili T B M M'de yapılan rapor havalanıp buharlanıp uçuyor. Bundan gelip yararlanıyorsun, nemalanıyorsun ve bütün rejimi değiştiriyorsun ama hesap vermiyorsun. Ama gelmiyorsun. Ama hiçbir şekilde sana kimse bir şey soramıyor. Milletin üzerine karabasan gibi çökmüşsün, on beş Temmuz diyeni FETÖ'cü diye atıyorsun içeri. Senin FETÖ'yle alakan vardı. Sen diyordun ki gökten ne yağdığı yer kabul etmedi. Bütün okulları sen açtırdın. Bütün bankaları sen açtırdın. Bütün faaliyetlerine sen izin verdin. Senin bakanların verdi. Başında, idare, idarenin başında sen vardın. Sorumlu eğer bir şey varsa, FETÖ darbesi olduysa sorumlusu sensin. Senin darbe girişiminse o zaman zaten sen sorumlusun. İki halde de sorumlu sensin. Öldürüp taşeronluk yapanlar da ceza alır. Ama sorumlu, bir numaralı sorumlu sensin.
Bunun hesabı görülmeden ben niye senin propagandanı yaptırayım? on beş Temmuz destanı. Ne destanı kardeşim? Ne olmuş dedi. Sen burada Sakarya Meydan Muharebesi'ni ortadan kaldırıyorsun. Türk, Türkiye Müslümandır, havlamayın diye ta İTÜ'ye getirip orada şeyler astırıyorsunuz. Terbiyesizce şey astırıyorsunuz. Sırf Türk milleti düşmanlığı, Türkiye Cumhuriyeti düşmanlığı, Atatürk düşmanlığı yapsınlar diye getirip burada Türk milletinin dışına ne kadar unsur varsa onları öne çıkarıp milleti dağıtmak istiyorsun. Ben senin geleceğim on beş Temmuz'da rejimi değiştirdiğin sisteme sorgulamadan gelip aa demek ki on beş Temmuz olmuş, devletimize karşı bir şey yapıyor. Ne devletimize karşı kardeşim? Senin sorumluluğun neydi? Senin Genelkurmay Başkanı'nın sorumluluğu neydi? MİT Müsteşarı'nın sorumluluğu neydi? Bu darbeyi kim planladı? Sizin önceden haberiniz var mıydı? Eğer haberin yoksa niye bu adamlar tuttu? Madem sana karşı bir darbe, burada zafiyet gösteren bu adamlar bir hadi tuttun iki ay, üç ay darbe hani geçene kadar tuttun ki hani bir şey olmasın. Peki hala niye görevde bunlar? Niye bunlar görevde? Cemaatler niye ayakta? Tarikatlar niye kapatılmadı? Sen, sen gerçekten neyin peşindeydin? Sen Atatürk'ün rejimini yıkmak için bir bahane aramış olabilirsin. Değerli kardeşlerim, on beş Temmuz'la ilgili kesinlikle ve kesinlikle bu dosyanın yeniden açılması lazım. Erdoğan, Hulusi Akar ve Hakan Fidan'ın yargılanması lazım. Bunların bağımsız yargı tarafından yargılanması lazım. Ama şu andaki yargı bağımlı bir yargı. Bunların yargılanma ihtimali yok. Onun için Recep Tayyip Erdoğan'ın demokratik bir şekilde ve sandıkla acilen oradan indirilmesi lazım. Türkiye'de gerçekten bu darbe girişimini kim yaptı? Kim yaptı da Türkiye'nin ocağını söndürdü? Kim yaptı da rejimini yıktı? Kim yaptı da bu kadar insanı içeri attı? Kim yaptı? Kim yaptı kardeşim? Bana hiç kimse bir erin darbe yaptığını söyleyemez. Darbeye bilinçli ve iştirak etmiş. Gel diyor komutanı, gidiyor oraya katılıyor. Okullar kapatıldı. Askeri okullar kapatıldı. Bakın burada kılıç kuşanan teğmenlere neler yapıldı? Ne kadar büyük bir ordu düşmanlığı, Atatürk düşmanlığı gördünüz. Ne kadar büyük bir kin ve nefret. Ya sen, sen bu Kurtuluş Savaşı olduğu zaman sen mi vardın ortadaki? Gelmiş de ülkeyi yıkmaya çalışıyorsun. Sen kurdun mu da yıkmaya çalışıyorsun? Onun için bizim çok net bir tutum sergilememiz gerekiyor değerli kardeşlerim. on beş Temmuz kesinlikle herkese af çıkacak. Bir, herkes çıkacak önce. Çıkacak, ondan sonra yeniden bir yargılama olacak. Ama sadece içeride olanlar değil, dışarıda olan Recep Tayyip Erdoğan, Hakan Fidan, Hulusi Akar, bunların yanındakiler, o bütün bu süreci pohpohlayanlar, okullar açılsın diyenler, başka kişiler, bütün bu FETÖ dosyası yeniden yargılanacak. Bakalım kim gerçekten yapmış darbeyi? Kim yapmış?
Böyle bir rezillik olur mu? Darbe girişimiyle rejimi değiştirdi. Şimdi gelmiş terörsüz Türkiye bahanesiyle de ülkenin üniter yapısını, toprak bütünlüğünü değiştiriyor. Ya sen Sisi ile katil Sisi dediğinle barıştın. Tamam mı? Katil Esad dediğinle herhangi daha sonra devrilmeden önce neredeyse görüşelim diyorduk. Görüşelim dedin hatta. Ya sen bu kadar insanla barıştın. Sen kendi halkınla niye barışmıyorsun? Ya şu anda teröristleri, ya askerimizi şehit eden, erlerimizi şehit eden iki yüz elli dört tane şehit diyorsun. Evet, öldürülmüşler. Niçin öldürüldüklerini ben gerçekten bilmiyorum. Ama saygı duyuyorum. iki yüz elli dört mü büyüktür? elli bin şehit mi büyüktür? Sen elli bin tane şehidimiz, iki trilyon dolar, dolar paramızı yiyen P K K ile oturuyorsun masaya. Onu bir şey olarak satıyorsun. Ama burada iki yüz elli dört tane şehit var diyorsun ve tam da açıklamıyorsun. Açıklamaktan kaçıyorsun. Hiçbir hesap vermiyorsun. Geliyorsun bunu millete dayatıyorsun. Bu böyle olmuştur. Herkes buna inanacak. Herkes benim gibi düşünecek. Buna düşünmeyen teröristtir, FETÖ'cüdür. Bak işte orada hapishanenin yolu diyorsun. Bunlarla, P K K'lılarla barışıyorsun da sen bu insanlarla, bu erlerle, bu askerler, bu subaylar bak uçuracak askeriyemizde uçak uçuracak insan kalmadı. Bu hata varsa sorumlusu sizsiniz. Dedim ya. Eğer bunu FETÖ'cüler tertip ettiyse bunun sorumlusu sizsiniz. Çünkü siz oradaydınız. Bu yapılanma nasıl büyüdü? Bunu yapılanmanın bir baş mimarı sizsiniz. Çünkü oraya izin veren, orada kontrol yapmayan, orayı denetlemeyen sizsiniz. İdarede sorumluluk esastır. Bunlar yapmadı, siz bunu tetiklediniz. Türkiye'de rejim değişiklik için zaten sizsiniz o zaman da. Her iki halde de sizsiniz. Bu kadar insan niye rezil oluyor? on beş Temmuz'la ilgili kesinlikle bir, bu raporun tekrar on beş Temmuz'da muhalefet tarafından bütün sıralara dağıtılmasını, bütün Türkiye'ye dağıtılmasını istiyorum. Bütün her yere, bütün meclisin ve sokaklara bu raporun dağıtılmasını istiyorum. İki, Erdoğan, Hakan Fidan ve Hulusi Akar'ın tekrar çağrılıp hesap, hesap vermediği zaman siz hesap vermekten kaçıyorsunuz, darbe girişiminin gerçek mi ve sebebi sizsiniz diye propagandaya başlanmasını istiyorum. Çünkü kardeşim gelip hesap vermiyorlar, kaçıyorlar. Üç, Boğaziçi Köprüsü meydanlardaki on beş Temmuz'un kesinlikle kaldırılması gerekiyor. Yok öyle bir şey. Alternatif tarih yapmaya çalışıyorlar. Alternatif tarih yazmaya çalışıyorlar. Türkiye'de seksen darbesi olduğunda bile böyle bir şey olmamıştı. O kadar kanlı bir darbe. Adamlar hemen demokrasiye geçmişlerdi ya. Askeriye demokrasiye geçmişti. Kendini güya sivil zannediyor. Bu geldi otokrasiye geçti. Bu geldi sistemi değiştirip diktatörlüğe doğru geçiyor. Ve geçti. Böyle bir rezillik olamaz. Bizim bununla yüzleşip hesaplaşmamız lazım.
Bugün terörsüz Türkiye'ye kananlar o zaman da on beş Temmuz bilmem şeye kananlarla aynı adamlar. O zaman geldiler on beş Temmuz ve FETÖ dediler, rejimi değiştirdiler. Şimdi de terörsüz Türkiye diyorlar, Türkiye'nin üniter yapısını ve toprak bütünlüğünü değiştirip Türkiye'nin tabutuna son çiviyi çakmak istiyorlar. Biz Yenilik Partisi olarak kökten buna karşıyız. Açıkçası karşıyız. Ve bu insanların serbest bırakılması gerekiyor. Evet, bir insanı öldürdüyse o adil yargılansın. Yaraladıysa yargılansın. Meclisi bombaladıysa adil yargılansın. Ama adil yargılansın. Ona o talimatlar kim verdi, bunlar açık çıksın. Bunlar Genelkurmay Başkanı olan Hulusi Akar'ın sorumluluğu neydi? MİT Müsteşarı'nın sorumluluğu neydi? Erdoğan'ın sorumluluğu neydi? Darbe öncesinde neler konuşuldu? Kim neyi biliyordu? Bunlar açıklansın. Bunlar ancak soru sorarak biz açıklayabiliriz. Kaçmasınlar. Hem kaçıyorlar hem de bütün meydanlara on beş Temmuz yazdırıyorlar. Öyle bir şey olabilir mi? Onun için Türkiye'nin artık bir şeyle yüzleşmesi lazım. Artık kanmaması gerekiyor. Artık aldanmaması gerekiyor. Artık, artık kendisini kullandırmaması lazım Türk milletinin. Kullandırmaması lazım. O zaman bu hesaplanamadı, mahalle baskısı yaratıldı ve kimse bir şey ağzını açanı terörist ilan ettiler, FETÖ'cü ilan ettiler, içeri attılar ve Türkiye'nin rejimini değiştirdiler. Değiştirdikten sonra da yasal olarak milletin ağzına kilit vurdular. Aynı şimdi yapıyorlar. Şimdi de ne yapıyorlar? Şimdi de terörsüz Türkiye deyip buna karşı gelen, P K K'ya kötü laf eden, bilmem APO'ya kötü laf edenleri göreceksiniz. Baskı altına, vatan haini. İşte bunlar terörün devam etmesini istiyorlar. Bunlar falan, işte bunlar şehitlerin gelmesini istiyorlar bahanesiyle millete mahalle baskısı yapıp yine aynı süreci başlatacaklar. Biz Yenilik Partisiyiz kardeşim. Ben bu tür operasyonların şahını bilirim. Bana güvenin. Türkiye'de gerçek muhalefet Yenilik Partisi'dir. Gerçek muhalefet Öztürk Yılmaz'dır.